Evet arkadaşlar. Bugün Gömeç tarafına geldim. Şimdi burada doğanın içinde önü komple açık bir yer var. Ona beraber bakacağız sizinle. Yolumuz bu şekilde. Stabilize bir yol. Ee, biraz düzelttirmek gerekiyor. Manzara bilmiyorum şeyden gözüküyor mu ee, kameradan. Tam dağların arasından deniz gözüküyor. Ama bayağı uzak bir görüş. Gömeç Kumgedik köyündeyiz arkadaşlar. Burada yaklaşık bir üç yüz metre bu şekilde bir stabilize yolumuz var. Cennetten bir köşe. Köy hemen şurası. Görüyorsunuz. Köyün dışında izole bir yer.
Evet, buraya zamanında tuğladan ufak bir yer yapmışlar. Bir odalık bir yer. Öyle küçücük bir yer, sıvanmamış. Ama kullanılabilir. Biraz düzenlemeyle. İçinde badem ağaçları, çam ağaçları vesaire var. Bakın. Burası. Burası kaç metrekare? Evet. Dört dönüm arkaya kadar. Arkadaşlar manzara gözüküyor mu? Deniz manzarası gözüküyor herhalde. Evet. Çok az bir yolu yaptıracak arkadaşlar, alan arkadaşlar. Şimdi dört dönüm böyle yukarı doğru gidiyor değil mi? Evet arkadaşlar, Kumgedik e, Gömeç'e bağlı bir yer. Kumgedik köyündeyiz. Kumgedik köyünü şu şekilde göstereyim size. Ee, burası üç bin dokuz yüz seksen yedi metrekare içerisinde şöyle zamanında yapılmış bir tuğladan e, tek oda bir yer var. Yani sıvatılıp kalınabilir isterseniz. E, bayağı eskiden yapılmış diye biliyorum ben burasını. İmar barışından yararlanmamış ama e, burada problem olacağını düşünmüyorum. Yine de tabii ki siz bilirsiniz. Şimdi üç bin dokuz yüz seksen yedi metrekare burası. Ee, şöyle sınırlarını falan göstereyim ben size. Ve içine gireceğiz az sonra. Arazinin. Evet, yine yukarıdan da göstereyim.
Evet, sınırlar buradan başlıyor. Şöyle. Bakın buradan itibaren sınır başlıyor. Burada önü komple açıklık. Havası temiz. Muhteşem bir arazi. Dediğim gibi arazi satılık. Toplam dört dönüm. İçerisinde öyle gelince kalmalık bir kulübe yapılmış. Artık siz değiştirirseniz. Burasının kadastral yolu var. Dediğim gibi üç, ee, üç yüz metre civarında sadece bir düzenleme gerekiyordu yola. Alçak altlı arabalar için. Bakın. Manzara harika. Evet. Şu şekilde bir kulübe var bakın. Burada. İçerisinde bilimum çam ağaçları, zeytinler dikilmiş. İşte ee, badem ağaçları mevcut. Şurada sınır şu bölgede bitiyor. Görmüş olduğunuz taşın oralarda sınır bitiyor.
Gömeç Kumgedik'te olan bu yerin fiyatı iki yüz bin liradır arkadaşlar. Toplam üç bin dokuz yüz seksen yedi yani dört, e, dönüm yerdir. Köyün dışında üç yüz metre dışında kalmaktadır. Bu araziyi değerlendirmenizi isterim. Arazinin manzarası, konumu çok güzel. Dediğim gibi üç yüz metre civarı stabilize yolu var. Ee, bu yol kadastrol yani resmi yoldur. Sadece ufak bir düzenleme ile o yolu düzgün kullanılır hale getirebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.